Agalar, eğer Ghost avlayarak VL kasıyorsanız TR Hayalet World'üne gelebilirsiniz. Eğer bu taktiğin nasıl yapıldığını bilmiyorsanız sağ üstte çıkan videoda detaylıca anlattım. O videodan öğrenebilirsiniz. Agalar selam. Bugün BFG açıyoruz. Bu sefer free açalım dedik. Bakalım böyle nasıl olacak. Öncekinde rent açmıştık. Aşırı uğraştırmıştım. O videodan sonra benim uyku düzeni düzelmedi ya. Bayağı ve sabah 6'da falan uyumaya başladım. Böyle öğlen 4'te 5'te kalkıyorum. Vallahi çok tatsız hadiseler yaşandı o videodan sonra. Bayağı beğendiniz ama. Teşekkürler. İşte bir de free açalım. Böyle daha kolay olacağını düşündük. Sonuçta free'ye daha çok kişi gelir. Hem taşıma sıkıntısı yok, hem şey yok. İşte seedleri taşıyacağım falan. Tabii ki da daha az böyle olduğu için, hani rent olmadığı için. Autolarda klasik banlayacağız. Hiç affetmeyeceğim direkt. Hani önceki video yazmışsınız hani böyle çekice bir iki kere vurulmasına bile izin verme diye. Mesela böyle. Affım yok ama hepsini banlayacağım autoların. Çünkü bak bu da en sona gidiyor. Belli ama tarihçi en sona gidiyor. Ben görmüyorum değil mi en sona gidince? Şey demişsiniz. Hani banlanma olasılığı falan var. Hiç onu riske atmayacağım bile. Benim arkadaş gene yukarıda kırıyor. İki kişi en kolayı ya. İki kişi en rahatı. Ben kontrolleri yapıyorum, yukarıda kırıyor. Hem onda farm itemleri falan var. Böyle daha çok blok çıkmasını, daha çok bir şeyler çıkmasını sağlayan şeyler var onda. Bura direkt doldu da. Vallahi auto diye şüphelendiklerimi direkt pulllayacağım ya. Hiç acımayacağım. Bu arada şöyle hidden door'lar var. Bunları da toplamaya karar verdim. Acımıyorum ya direkt. Banlıyorum yani, hiç şey yok. Free yapıyoruz zaten, gelen bol. Genelde böyle gelip en sona gidenler auto oluyor. Bak mesela bu gidip en sona gelmiş. Net auto olarak koyayım, belli yani. Şu adam bir süredir izliyorum var ya bak. Her seferinde bir tane fazla vuruyor bak, izle izle. Gördün bak. İzle izle. İki taneymiş. Her seferinde iki tane fazla vuruyormuş. Bak. Ya bu adamın auto olduğuna o kadar eminim ki amına koyayım, gel şuraya ya. Oha değilmiş lan. Agalar bu arada ufak bir şeyden bahsedeyim. Ya Stock World'üne ayrı çekeceğim. Orası ayrı konu. Orayı bir güzelleştireceğim, bir düzenleyeceğim orayı ama Top 10'dan düşmüyoruz Stock World'ünde. Onun için bir teşekkür ederim yani. Gelip raid başlatan herkese teşekkür ederim. Zaten çoğuyla falan da konuştuk ettik orada olanların. Onu da bir söyleyeyim dedim. Bayağıdır böyle 7, 5, 4. Şu adamı gözüme kestirdim. En sona gitmiş. Yine onu görmeyeceğimi sanıyor. Şöyle koysun da bir kırarken alalım hocam. Oh.
Hocam gelsin gemler. Hocam şu en sonda bayağı Türk var lan burada. Üçü de Türk. Şu en sondaki arkadaşı pulluyorum bakalım. Liut Mila. Gel kankam. Hadi görüşürüz. Şöyle Pro 31'ci alt 715'te pulluyorum. Bakalım ne yaşanacak. Ya adam pullu adamı gördü ya. Bak hemen gemleri aldı korkudan. O kadar eminim ki onun auto olduğuna. Ben hatta şöyle şurada odamda durayım. Agam ben bu videolar için günlerimi harcıyorum. Eğer sen de 2 saniyeni ayırıp aşağıdan like atıp abone olursan çok sevinirim. Hani insanlık hali belki unutmuşsundur diye söylemek istedim hatırlatmak babında. Hadi videoya devam edelim. Buraya da neden yaptık onu da açıklayayım. Spastik gibi etrafta koşuyorlar pullayınca. Ondan yaptım burayı da. Böyle koşup hani şu respawn şeylerine çarpıyorlar. Checkpointlere çarpıyorlar. Kapıyı falan açmamız gerekiyor tekrardan. Onunla uğraşmayayım diye direkt buraya pulluyorum. Respawnlatınca kendi checkpoint'ine geri dönüyor zaten. Şu aslan parçası da en sona gitmiş, bir hemen giriş testi yapalım. Hocam doldu artık, birilerini banlamamız lazım. Şunu pulluyorum. Hadi hadi bu autoçuk da banlayayım seni aslan parçası. Ah be. Şu da herkese hello hello deyip duruyor. Tamam kanka auto değilsin ya. Hadi bakalım, önceki şeyi bayağı beğendiniz önceki BFG işletmeyi. Bilmiyorum, o video mesela ben Harvest'a hazırlanma videosunda bayağı uğraşmıştım. Onun hayvan gibi izleneceğini düşünüyordum ki o da izlendi bayağı ama hani o BFG bir ayrı izlendi ya. Boş oda yok mu? En başta var ya, hepiniz autosunuz değil mi? Onlar en başa girmiyorsunuz. En başta boş oda var ama bakayım hepsi en sona gidiyor. Oo şu adam net. Şu adam net auto gibi ya. Bakacağız. Tam kırarken pulluyorum. Aynen. Görüşürüz kankam. Bu arada bu bir tık daha zor ya diğerinden. Böyle odaları kontrol ediyorsun, kapıları açıyorsun, bunları kontrol ediyorsun falan. Tek kişi yapılacak iş değil bu arada. İki kişi net lazım. Yani bence eğer girecekseniz bu işe bir arkadaşınızla falan girin, böyle güvendiğiniz bir arkadaşınızla. Yoksa tek kişi çok zor iş ya. Sondaki Odyssey'i bir pulllayacağım. Bu arada tam böyle koyuyor ya, kırarken pullluyorum ki. Koydu, hemen pullluyorum hocam. Bunlar niye hiçbir auto değil ya? Şöyle mesela şunu. Bu adam auto belli. Global'e açıldık ya valla. Doğru, bir dakika. Şunu bir pulllayayım. Hadi git kanka.
Bu mu atıyor lan? Hay anasını s**eyim ya. O çocuğu ya. Ya var ya. Hay anasını s**eyim, al kanka al. Ya var ya ben bir dahaki BFG'ye şunları öğrenip gireceğim koyayım ya. İşe bak ya. Haydi vallahi birisi çözüyormuş. Var ya bir dahaki BFG'ye bunu öğrenmeden gelirsem en o çocuğu benim bakın. Bir dahaki BFG videosunda bunları öğrenip geliyorum. Hepsini göt edeceğim koyayım. Bak şu harekete bak ya. En baştan fark etmemiz lazımdı abi. Aha. Arkadaş çözüyor ha. Hay anasını zarara giriyoruz ya. Neyse aga bir dahakine öğrenip geliyorum. Göt edeceğim çocukların. Tek atacağım tüm hepsini. Agalar bu arada önceki videodaki olan şey gene oldu lan baksanıza. Arkadaşın şeyiyle ama bu sefer Poka. Onunki Poco ile başlıyor. Şey O'sa değişik yani Poka Toro diye bir eleman bakın Türkçe bir şeyler yazıyor lan. Valla şu adam da hani Türk falan değil veya bir tanıdık arkadaş falan değil ama temizledi valla o da. Sağ olsun hepsine girişti yani bizim arkadaş da bayağı temizledi. Evet agalar ilk World'ü bitirdik yani o olaydan sonra bayağı ortalık karıştı zaten. Böyle milleti falan bulmaya çalıştık çözebilen. Yani gelen geldi arkadaş falan da biraz çözdü bayağı yani. Bir iki oda falan boşalttılar. Elim full var ya burada. Bir dahakine de crime öğrenip geliyorum koyayım. Kimse beni durduramaz oğlum.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
Bu sefer bayağı dikkatli olacağım yani gelen herkesi böyle kontrol falan edeceğim. Şöyle full burada bekleyeceğim. Burası böyle tüm dünyayı görüyor tarzı bir şey. Manyak bir ortam. Şu adamı gözüme kestirdim böyle. Biraz bot gibi kırıyor. Şunu bir pullayalım. Aynen kankam botmuş. Agalar daha deminki adam niye attı biliyor musunuz? Bakın. Hocam iyi hoş. Hani geliyorsunuz konuşuyoruz. Ben de gayet memnunum bu olaydan. Hani onda herhangi sıkıntı yok da. Ama iş yaparken konuşunca çok dikkat dağılıyor. Yani ondan bundan sonra konuşmayacağım bir daha hani gelen birileri olursa. Çünkü iş yapmazken ne bileyim Stock World'una takılırken abi gelin hiç sorun değil. Saatlerce konuşuruz ama şu an burada konuşmak çok sıkıntı. Ondan konuşmayacağım bir dakika. Yani gene belki koyardı ama ikisine koyduğu gibi ben bana yapıştırırdım o adama. Şu en sağdakini bir pullayalım bakalım ne işler çeviriyor. Ya bunlar tam olarak auto mu oluyor emin değilim ya. Valla bir iki kere vuruyor ya. O tam auto'ya mı giriyor ne oluyor tam emin değilim agalar onların ne olduğuna. Agalar şu anda çok çok sıkı denetim altında. Şu an tüm herkes çok sıkı denetim altında. Şuradaki adamın bir pullayasım geldi. Güzel koyuyor, seri koyuyor. Pulladım hocam. İşte bunlar auto mu emin değilim ki ya. Üf.
Arkadaşlar onu yorum yazın yani. Bir kere vursa bile auto sayılıyor mu? Evet, şu ana kadar World'de bir çocuğu yok. Herkes gayet doğal bir şekilde farmını yapıyor. Kimse crime falan koymuyor. Kontrollerimiz çok sıkı yani. Şu anda var ya, sıkı denetim altında şu an World. Giren çıkan herkes böyle gözümde. Evet, daha demin bir auto yakaladım. Bak, onu kayda almadım da zaten şurada gözüküyor. Böyle bir respawn falan atmaya çalıştı var ya. Son anda anladım. Böyle son anda az kalsın gidiyordu gemlerimiz. Bu arada agalar ufak bir şeyden bahsedeyim. Hani demiştim ya, Rent BFG yapınca işte uyku düzenim bayağı bozuldu falan, altta yatmaya başladım diye. Hocam videoları çok sık atınca da oluyor. Mesela şu anda 2-3 günde bir video falan atıyorum ve hani videolar benim çok uzun sürüyor. Kayıtları falan böyle 2-3 saat kayıt alıyorum. Onu böyle bir 15-20 dakikaya falan indirmeye çalışıyorum. Editleri kendim yapıyorum. İşte thumbnail'ı kendim yapıyorum. Videoyu zaten kendim çekiyorum. Üstüne videoyu açıp böyle sadece ne bileyim sadece açıp konuşmuyoruz. Hani burada iş yapıyoruz. Bu işin bir de arka planı var. Hani ben buraları hazırladım mesela videodan önce. 2-2,5 saatimizi o aldı. İşte crime mrime geldi. Bir sürü olayla uğraşıyoruz. Ondan video sıklığını ben bir tık azaltmayı planlıyorum. Yani hani 2-3 günde değil de 3-4 günde atmayı planlıyorum. Haftada 2, bazı haftalar 1. O şekilde gitmeyi düşünüyorum hocam. Hani 3-4 günde bir. Hem böyle shortlar daha iyi olur. Ve genelde short videolarına çok uğraşmıyorum hani. YouTube videolarına daha çok uğraşıyorum. Ondan hem öyle olunca short videolarına da uğraşırım. Böyle biraz. Öyle yani. Belki videolara falan 3-5 efekt ekleyebilirim. Daha fazla montaj ekleyebilirim. De gerek yok bence o kadar çok bulandırmaya işi. Hocam bir de eğer fark ettiyseniz böyle hem bu videoda hem de bundan böyle 2-3 video öncekilerki videolarda yani. Bundan 3 video önceki, lan nasıl anlatacağım ki? Böyle bir thumbnail stili oturtmaya çalışıyorum. Böyle thumbnail tarzı. Thumbnail da böyle küçük video resmi demek. O videolarda gördüğünüz, video kapağında gördüğünüz küçük resme thumbnail deniyor. İşte bir tarz oturtmaya çalışıyorum ki hani o thumbnail'ı gördüğünüz anda tamam bu hani benim videom olduğunu anlayın diye. Bilmiyorum hani iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum, böyle daha çeşitli thumbnail'lar daha mantıklı olur ama ben böyle bir şeye karar verdim. Hani seviyor musunuz o thumbnail şeklini, onu sormak için aslında bir nevi soruyorum. Thumbnail stili güzelse, hoşunuza gidiyorsa yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Ona devam ederiz ya da kötüyse işte neyini kötü bulduğunuzu falan belirtmeyi unutmayın. Eğer güzelse de devam ederiz hocam. Kötüyse de böyle değiştiririz, üzerinde oynamalar yaparız. Evet agalar, bir sonraki farm'a geçtik. Burada 3-5 tane ghost varmış, onları alıyorum ben de. Bu arada şu an sonraki gündeyiz ve hocam hazırlıklı geldim. Birkaç crime şeyi aldım. Öğrendim de nasıl yapıldığını. Vallahi bugün hiç kimse trolleyemez beni. Hepsini avlayacağım. Tüm crime'ların hepsini avlayacağım. Ya bu arada VL falan da kasılır bunlar çünkü güzel itemler geliyor yaptıkça. Bir videosu patlar gibi geldi bana ama hadi bakalım. Oğlum şu en sağdaki adam bakın bir şey yazarken vuruyor. Hani şu anda yazmasından bahsetmiyorum. Gidiyorum falan ara sıra hi falan diyorum hani cevap veriyorlar mı diye. Bir şey yazarken kırıyor. Gemleri alırken kırıyor. Yani bu elemanda bir bokluk var ama pulladığında da duruyor ama koyayım. Siz biraz bekleyelim böyle. Tuvalete gittiği anı yakalamaya çalışacağım hocam. Tuvalete gittiğinde var ya bir pullayacağım. Durduramayacaktı hiçbir şey var ya. Alacağız gemlere. Hocam seni de pullayalım hemen.
Sen rahat olsun, sen rahat. Sen belli, bu çok belli. Yani vuruyor filan. Bu bayağı belliydi hoca. Ben bile anladım yani onun auto olduğunu. Bana look magic diyor, al amına koyayım. Adam sihir görmek ister misin dedi, ben de banladım. Gösterdim sihri. Ondan iyi sihri muhtemelen gösteremez. Agalar World böyle hafiften dolmaya başladı. Bir rutin testimizi yapalım diye düşündüm. Sağ baştan, pardon sol baştan başlıyorum. Şu arkadaşı bir çekelim. Jackie Fall. Ha, değil gibi, tamam. Respawn. Şu arkadaşımızı bak, Endonezyalı ya, kesin kesin out olur ya. O da değilmiş lan. Şöyle kimi pullasak Burak'ı pullayalım. Hemen altımda da auto açmaz muhtemelen ama. Oo açmış lan. Burak ne yapıyorsun kanka Allah aşkına? Yani hemen altında auto açılır mı? Ne yapıyorsun? Utanmaz herif ya. Agalar şu adam fena crime açacakmış gibi duruyor. Hazırlıklıyız gerçi ama hemen kaydı başlattım bu adama karşı. Her önlemi alıyorum abi. Hev admin diye soruyor ama ben de varım yani. İstediğim bir şey varsa yaparız hoca da. O adam bekliyor, bir iyilik çıkacak gibi bu elemandan. Gözüm üstünde Luaranka. Ha, bu adam mesela autoymuş. Ha, belli amına koyayım auto oldu. Baya dikkatli gidiyor son şeylerde. World'lerde, son iki World'de. O ilk World'deki hezimetin yaşanmaması adına World'ü böyle üstten bir göz olarak izliyorum hocam. Herkesin her hareketinde varım yani. Yeni birisi geldiğinde böyle şu şeyinde İngiliz anahtarına böyle mouse götürüyorum mesela. Buraya gidiyor, götürüyorum böyle mouse'u. Bir şey yaptığı anda basıp banlayacağım. Yazmak uzun sürer. Yazmıyorum ondan ama aim kasıyorum yani resmen adamlar gelince. <laughs> Valorant aim training yapıyorum burada. Agalar baktık kimse gelmiyor. Biz de dedik bari biz kıralım. Artık biz kıracağız hoca. Vallahi videoda da farm yapan YouTuber'ı zor bulursunuz ha. Oğlum ben bu Rayman'la hiç farm yapmayı denememiştim. Harbi bayağı kolay işmiş lan bu Rayman'la farm yapmak. Vallahi özlemişim ya farm yapmayı, ne yalan söyleyeyim. Bir 0 to BGL falan mı çeksek ya? Dirt to BGL. Eğlenceli lan. Grass miras kırarız. Böyle BFGL yapmam muhtemelen en başta. Hani eskisi gibi yaparım. Hani grass kırarak falan. Yoksa BFG ile çok rahat olur işler. Hani hiç öyle gem kasarak yapmayı planlamıyorum. Herhangi farmla falan. Sadece trade yaparak böyle grass mıras kırarak yapmayı planlıyorum. Eğer öyle bir seri yaparsam. Agalar bu arada video nasıl gidiyor bilmiyorum ama umarım zevk alıyorsunuzdur. Çünkü önceki videoyu bayağı beğenmişsiniz. Yani hem izlenmeler çok iyi hem like'lar falan güzel, yüksek geldi. Yani 60 like sınırı koymuştum. 60 like'a direkt yani 5-6 saatte falan geldi. Şu anda sanırım 180 like'larla falan. Hocam madem böyle, o zaman ben bu videoya bir 150 like sınırı koyayım. Çünkü agalar neden yani her gün çekerim. Her gün çekmekte sıkıntı yok videoları ama bu videolar BFG videoları çok uğraştırıyor. Birincisi bu. İkincisi çok fazla kişi ban riski falan var demiş. Hani o riski de olabildiğince azalmaya çalışıyorum. Hani çok fazla insanları pullluyorum. Kontrolleri çok iyi yapmaya çalışıyorum. Yani ondan böyle like sınırı koyuyorum bu seriye. Yoksa koymam yani. Çünkü koymaya gerek yok. Hani kafam estiği zaman çekerim. Kafam esmediği zaman çekmem. Ama eğer siz çok istiyorsanız hocam o meşakkati, o ban riskini falan göze alarak çekmek lazım yani. Eğer eğlendirici oluyorsa. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Agam ben bu videolar için günlerimi harcıyorum. Eğer sen de 2 saniyeni ayırıp aşağıdan like atıp abone olursan çok sevinirim. Hani insanlık hali belki unutmuşsundur diye söylemek istedim hatırlatmak babında. Hadi videoya devam edelim. Evet agalar gördüğünüz gibi bitti, seedleri falan da ektik tüm dünyalara, 3 dünyaya da.
Böyle artık en sonlarda ben admin falan el birliğiyle kırdık. Bilmiyorum, çok fazla kişi gelmedi en sonlarda. En başları iyiydi de. Sonlara doğru bayağı azaldı gelen kişi sayısı. Hem ben kırdım hem o kırdı böyle. Sonunda böyle zar zor bitirebildik. Sonra diğer World'le dedik yani devam etmeyelim zaten. Çok uğraştırdı bizi de bu World'ler. Devam etmeyelim, onlara başka bir gün yaparız dedik. Burada da videoyu sonlandıralım hocam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.